Merhaba arkadaşlar, adım Kosta, soyadım Arslanoğlu. Yunanistan'dan sesleniyorum. Şöyle bir mizansen yaptık. Ben normalde yapmam böyle şeyler. Oturum izni programı değişti. Biz de e, iş değiştirdik. E, otel işi yapıyoruz dermişim. E, Lefkada projesini anlatmak için geldim buraya. Burası Crystal Waters. Crystal Waters e, bir e, bir otel, e, bir kompleks. E, dört tane e, dört bölümü var. E, segment segment götürmüşler. Ekonomik kısmı, e, üst kısım, daha üst kısım ve e, V I P kısmı. Burada yaklaşık yüz elli tane oda var. Bunları niye anlatıyorum? Çünkü bizim proje bunun ufak bir e, kopyası olacak ve e, yeri daha iyi, e, oranın yeri daha iyi. E, sahile çok yakın, e, sahile e, elli metre uzakta bir yer olacak. Burası neresi? Burası Lefkada. Nikiana diye bir yer. E, Lefkada'ya e, sekiz dakika arabayla. E, Nidri yolunda. Nidri, e, Lefkada'nın e, çok bilinen e, bir yeri. E, güzel bir e, plaj, güzel bir denize girme e, yeri. Ben Katizmacıyım. Katizma diye bir yer var. O, orasını daha çok beğeniyorum. E, şimdi burada <clears throat> bunları detaylı anlatıyorum çünkü dediğim gibi bizim e, konuştuğumuz proje ki şu anda devam ediyor. Bugün pazar. E, videolarını çekeceğim, göreceksiniz. E, bugün pazar, e, hiç kimse çalışmıyor ama e, Mayıs'ta çalışmaya başlaması e, öngörülüyor. Rezervasyon almış. Dolayısıyla e, Nisan'ın e, ortasında, Nisan'ın sonuna kadar bitecek. E, burası e, eğer projeyle ilgilenmiyorsanız da e, eğer Lefkada'ya da gelecekseniz burası kalınacak bir yer. E, fiyatlar e, sezonda iki yüz ile yedi yüz euro geceliği, e, böyle bir yer burası. E, Safir kısmında otuz tane oda. Bunları yazdım. E, Gate var otuz beş oda. Emerald ekonomik olan kısım yetmiş oda. E, ve Hill'de on beş oda. Burada her şey var yani havuzlar, e, jacuzziler, kids club, restoranlar, tenis, e, tenis kortları, e, futbol sahaları, bir sürü şey var. E, bunların hepsi düğünler yapılıyor. E, burası çok bilinen bir yer ve Crystal Waters marka değeri olan bir otel. E, buranın sahibi e, Terianos ailesi. Terianos Euroterra e, şirketinin sahibi. E, eğer euroterra nokta gr diye bakarsanız şirketle alakalı bilgiler görürsünüz. E, Crystal Waters'la da alakalı internetten görürsünüz. E, sıfırdan gelen bir adam. Öyle babadan e, bulma bir adam değil. E, çok e, mütevazi bir adam. E, belli ki e, Dürüst bir şekilde çalışmış, yapmış. E, zaten e, kendisiyle anlaşmamız çok e, kolay oldu. E, diğer e, Yunanistan'daki diğer inşaat şirketleriyle bu rahatlığı bulamadım. E, çünkü e, Yunanistan ölçek açısından çok büyük bir ülke değil. E, yani e, e, bunlar zannediyorlar ki e, yüz dairelik yerler yapıyorlar. E, çok büyük şirket. E, o, burası için çok büyük şirket. E, hiç şeye girmiyorum yani Türkiye e, Türkiye koca bir e, inşaat alanı e, demek de istemiyorum kendilerine. Kafa sallayıp gidiyorum. E, bu adam böyle değil. E, düzgün bir adam. E, biz çalıştık. E, dairelerini de sattık. E, problem çıktığı zaman yaklaşımı kuyruk çıkartayım, uzaklaşayım tarzında değil. E, çözüm bulmaya çalışan bir adam. Ki çıkıyor yani yeni projelerde her zaman problem çıkar. E, bunun tersini söyleyen de e, yalan söylüyordur. E, Eurotera diye bakarsanız internette ben sürekli bilgi geçmeye çalışacağım ve sürekli burada olacağım. Yani e, bu iş e, tanıtım işi, bu iş e, eğitim işi. E, Lefkada benim çok beğendiğim bir bölge. E, her zaman söylüyorum, çok klas bir bölge. Yunanların da e, orta, or, orta sınıfın e, bir iki tık üstünün e, yazlık e, yazlık ihtiyaçlarını giderdiği e, bir yer. Buraya kimler geliyor? Almanlar geliyor, İngilizler geliyor. E, Balkan e, Balkanlardan çok e, gelen o, o bütün o zengin tayfa e, onlar geliyor. Arnavutluk e, buraya çok yakın, dört saat e, uzakta. E, Igumenitsa'ya bir, bir, bir buçuk saat uzak burası. E, Patra'ya da bir, bir buçuk saat uzakta. Zaten biz bu operasyonu Patra üzerinden e, destekleyeceğiz. E, Patra'da ofisimiz var biliyorsunuz. E, şimdi de e, buraya geldim. Biraz e, tanıtım yapayım. Sürekli bilgi geçeceğim. Biz nasıl kurgulayacağız bunu? E, siz Atina'ya geleceksiniz. E, ve e, Atina'dan e, Patra'ya geçeceğiz. E, Patra ofisimizde e, bütün bilgiler verilecek ve e, buraya eğer isterseniz kalırsınız, eğer isterseniz kalmazsınız. E, ben e, şirkette konuşurum, e, kalacak yer ayarlarlar. E, burada da kalınır. Tamam, e, yazlık e, bütün e, e, lüks şeyler o, olmaz ama e, bir gece kalabileceğimiz şekilde e, e, burada da e, bekleriz. E, canlı, Lefkada ölü bir yer değil yani yazlık e, olmasına rağmen e, ben şimdi yolda gördüm, bayağı bir hareket var. E, çok büyük bir e, yat limanı var ve bütün sahil boyunca ufak ufak yat limanları çok fazla, yani bayraklar e, orman gibi e, şey e, direkler var. Çok fazla e, yat var. E, burası Nisan sonunda başlıyor e, sezona. E, Nisan sonu Mayıs, e, Ekim'in orta ve sonuna kadar e, çalışıyor. Dediğim gibi e, fiyatlar sezon sezonun durumuna göre e, ve e, yüksek sezon, orta sezon, düşük sezon e, ama e, genelde de e, iki yüz ile yedi yüz euro arasında. Şimdi biraz bu kompleksi size gezdireceğim. E, biraz e, yerimden uzaklaşayım. Siz de e, internetten e, bakarsınız. Burası e, bu kompleksin e, girişi. E, burası giriş kısmı. E, size biraz burayı göstermek için turla-, turlamak istiyorum. Görüşürüz.